Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle şimdiye kadar yapmadığım bir açılım yapacağım. Zıt burçların aşkına bakacağız. 2024 ile sizleri neler bekleyecekmiş bakalım. 2024'te ilk olarak Koç ve Terazi burcu aşkına bakacağız. Eğer ki siz veya partneriniz Koç burcuysa veyahut da Terazi burcuysa yani siz terazi burcuysanız veyahut da partneriniz terazi burcuysa bakalım 2024'te sizleri neler bekliyor. Zıt burçlara başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Tam 6 tane videomuz olacak. Koç ve terazi ile başlıyoruz bakalım. Evet. Aklınızdan hemen sevdiğiniz kişiyi geçiriyorsunuz ve ona niyetleniyorsunuz ve 2024 yılına bakacağız. Genel bir açılım olacak. Tabii ki yine kolektif bir açılım. Bunu sakın unutmayın. Ama zıt burçları çekmek istedim bu sene. Her nedense içimden öyle bir şey geldi. Evet, ilk kartımızı aldık bakalım. Zıt burçlar Koç ve Terazi neler bekliyor bu sene? 2024'te bakalım enerjiniz ne yönde olacak sevgili arkadaşlar? Bu aşkın enerjisinde neler olacak? Koç burcu ve Terazi burcu. Bakalım bizlere neler söyleyecekler. 2024'ün sonuna kadar aranızda aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım neler olacak sevgili arkadaşlar. Şöyle karıştırdığımı da göstereyim de bazılarınız inanmıyormuş çünkü. Yani mümkün olduğu kadar insanlarımız artık ruh hastası olmuşlar. Böyle hınca hınç ruh hastalığı konusunda yarışıyorlar birbirleriyle. Allah sonumuzu hayır etsin. <laughs> Hatta hiçbir şey olmadığı halde ruh hastası diyen bile oluyor yorumlarda. <laughs> Ona çok gülüyorum. <laughs> Çünkü ne yazık ki yine kart vizitini düşüren bir izleyicimizle bir arada olduğumuz meydana çıkıyor. Üzücü. Evet. Herkes demeyeyim de yorum yapan bazı insanlar ne yazık ki kendi söyledikleri, kendi hayatlarını bizlere yapıştırmaya çalışıyorlar. Bizim gibi video çekenlere özellikle YouTube'da. Hadi başlıyoruz. Koç ve Terazi. Evet, hadi bakalım neler gelecek 2024'te. Bu zıt burcunuzla olan ilişkinizde sizi ne bekliyor? Bak, bu kart gelmek istemedi. Tamam, şöyle aldık. Ah, harika. Bu karta bayılıyorum gerçekten.
Muhteşem. Çok güzel. O tutkulu bir ilişki. Zıt burçlarda tutkulu ilişki çok olur. Özellikle cinsellik açısından çok tutkulu bir birliktelik meydana gelir sevgili arkadaşlar. The world. Şimdi bu videoyu tabii ki hanginiz dinliyor bilmiyorum. Koç mu dinliyor, terazi mi dinliyor? Ama genelde bayanlar dinler. Şimdi birbirinize karşı yumuşak davranmanız gereken bir sene. Sakın ha kendi şey yapmayın. Sert tepkilerde bulunmayın. Sinirlenmeyin, öfkelenmeyin. İşte aniden sinirlendiğinizde ağzınızdan dökülmesin incileriniz. Özellikle. Bu ilişki için bu sene çok çabalayacaklar. Koçlar ve teraziler. Bakın, günaha çağrı kartıyla birlikte aranızda yoğun, tutkulu bir çekim, cinsel birliktelikler meydana gelebilir. Romantizm kapınız çok açık, oldukça güzel. Fakat iş evlenmeye geldiğinde bu sene askıya alacak karşı taraf veyahut da siz. Hangisisiniz? Kadın olan taraf sizseniz siz üzüleceksiniz. O taraf, karşı taraf askıya alacak. Eğer ki erkekseniz siz üzeceksiniz karşı tarafı, askıya alacaksınız olarak göründü. Peki, böyle bırakmıyoruz tabii ki. Bunun sebebini soralım. Bu sene neden evlilik istemiyor? Bir şeylere öfkelenmiş. Kendi hayatında değiştirmek istediği, öfkelendiği bazı şeyler olabilir. Sizi elinizde tutuyor. Siz ceptesiniz ama iyi şekilde ceptesiniz. Kötü şekilde değil. Çünkü yumuşak yaklaşın dedi. Aman bunu sakın unutmayın. Eğer ki sinirlenip, öfkelenip farklı şeyler söylerseniz, canını yakarsanız bu ilişkide toparlamak zor olabiliyor. Çünkü zıt burçlarsınız. Bunu sakın unutmayın. Uyumlu burç değil, zıt burçsunuz. Yani ayrılınca kötü ayrılırsınız. Birbirinize düşman olabilirsiniz. O yüzden bunlara sebep yok. Peki sorun ne sorun? Niçin evliliği bu sene geri plana attı? Bir yerden para beklentisi varmış. Bu para beklentisi gerçekleşemeyeceği için, bu sene oyalanacağı için bu kişi o yüzden erteleyecekmiş olarak görünüyor. Sizinle bir alakası yok. Aman sakın dikkat. Bu ilişki çok güzel. Birbirinize yumuşak yaklaşın olarak da uyardı. Zaten romantizm kapınız var. Zaten çabanız var. Peki neyin arayışı içerisinde? Sizsiniz bu.
Bu sizsiniz. Siz arayış içerisinde olacaksınız. Yani bir aile kurmanın, bir yuva kurmanın enerjisinde olduğunuz için olarak burada öyle görünüyor. Koç musunuz, terazi misiniz bilmiyorum ama. Elbette ki ilahi adalet söz konusu olacak ve eskiye dair her şeyin değişmesini istiyorsunuz. Yani artık bir yuva kurmak istiyorsunuz. Bunun arayışı içerisindeymişsiniz. O ise bunu bu sene 2024'te size veremeyecek çünkü bir yerden para beklentisi var. Onu oyalayacaklar. O yüzden size ve aile kurmaya yönelik paraya çok ihtiyaç olduğu için özellikle de bu zamanda burayı yani size kanalize olamayacak evlilik konusuna. Ama 2024'ün sonuna doğru işler değişebilir diye düşünüyorum. Çünkü bu sene oyalanacak, 2025'te farklı şeyler olabilir, bilemiyoruz. Onu da önümüzdeki senelerde, önümüzdeki sene çekebilirim veyahut da senenin sonunda da çekebiliriz. Bilemiyorum, nasıl isterseniz, sizin isteğinize bağlı. Koç ve terazinin akıbeti bu sene bu şekilde arkadaşlar. Bu sene evlilik beklentisi içerisine girmeyin. Mümkün olduğu kadar ilişkinizi sağlamlaştırmaya ve aranızın güzel olmasına, birbirinize yumuşak davranmanıza özen göstermeniz gerekiyor. Sinir, stres yok. Acı sözler yok. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Duyarsanız da siz eğer ortamı yumuşatmaya çalışın, çaba gösterin ilişkiniz için diyor. Çünkü hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız dedi. Şişkin ay geldi. Ay kehanetleri kartımızdan da. Bunu mahvetmesine izin <laughs> vermeyin hiç kimsenin. O yüzden hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız. Bunu sakın unutmayın. Koç ve terazi burçları bu şekildeydi. Hepinizi kocaman öpüyorum. İkinci videomda da boğa ve akrep var. Hoşça kalın.